Avrupa'dan gelen mektup.
Bu gerçekten çok büyük bir tesadüf oldu değil mi? Biz de daha geçen gün ondan bahsetmiştik. Demek ki gerçekten çok temiz bir kalbi varmış.
Misaki şu Fransa'da yaşayan arkadaşınızdı, öyle değil mi Sani?
Evet, hem de iyi arkadaşımız. Fransa'ya babasının işleri nedeniyle gitmişlerdi.
Ama üzerinde İtalya'nın posta pulu var.
Ne pulu olduğunu boş ver de hadi şu mektubu oku Tsubasa, hadi.
Evet, hadi oku artık Tsubasa.
Ha, tamam. Tsubasa'ya ve Nankatsu'daki herkese kucak dolusu sevgiler.
Şu anda babamla birlikte İtalya'dayım. Babam yaz izninde ve birlikte seyahat ediyoruz. İtalya'da tıpkı Fransa gibi sanatla dolu bir şehir. Hem manzaralar hem de iklim Japonya'ya gerçekten çok benziyor. Buradan çok hoşlandım. Hepsinden öte güneş, deniz ve harika insanların olduğu Napoli'ye bayıldım. Burada çok ilginç bir şeye şahit oldum. Futbol burada da gerçekten çok büyük bir tutkuymuş.
Hadi versene şu topu.
Hayır, asla vermeyeceğim.
Tamam, madem öyle istiyorsun.
Hey!
Be.
Durun! Giovanni, bu yaptığın bariz bir faul.
Giovanni, başına gelecekleri hak ettin sen.
Buraya gel. Buraya gel dedim. Çabuk buraya gel.
Yakalayamaz ki.
Kesin artık şunu.
Yapmayın artık Giovanni, Martino, çocuk gibisiniz.
Eğer istersen yanlarına gidebilirsin. Hadi, belki sen de oynarsın.
Tamam, giderim. Ha?
Yani bizi buradan kovuyor musunuz?
Aynen öyle ufaklık. Çünkü burası sizin gibi çocukların antrenman yapmaları için uygun değil. Şimdi fazla itiraz etmeden buradan gitseniz iyi olur.
Bencillik etmeden önce biraz daha nazik konuşman gerekiyor. Hem onlarla maç yapmadığınız sürece kötü olup olmadıklarına da karar veremezsin, değil mi?
Ha? Maç yapmak mı? Tamam, maç yapalım. Kolaysa bana bir gol atın da görelim o zaman. Hadi, buraya gelin ve kendinizi gösterin bakalım.
Al işte.
Sen buna şut mu diyorsun ufaklık? Bana antrenmanlarda bile daha sert şutlar atıyorlar. Alın bakalım, tekrar deneyin. İşte geliyor.
Al bakalım.
Gördünüz mü? Siz gerçekten daha çocuksunuz.
Boşuna. Ona gol atmamız imkansız.
Top hala oyunda ve işte orta geliyor.
Sen ne yaptığını sanıyorsun öyle?
Ne?
Harika!
Gol!
İşte bu!
Evet, yaşasın! Yaşasın!
Çok güzel bir kafa vuruşuydu.
Teşekkür ederim. Seninki de güzel bir ortaydı.
Hayır. Birkaç çocuğun beni yenmesine izin veremem. Pekala. Hadi maç yapalım. Ama bu kez ciddi bir maç olacak.
Tamam. Madem maç yapmak istiyorsun.
Ha?
Tamam. Bir hafta sonra. Tam burada yapacağız. Hadi gidelim.
Onlarla maç yapmamız kadar gereksiz bir şey olamaz Elene.
Çok haklı. Üstelik bırak o kadar güçlü bir takımı. Biz bugüne kadar hiçbir takımı yenemedik ki.
Tartışmasız kaybedeceğiz.
Kaybedeceğimizi hiç sanmıyorum. Kendimize harika bir koç buldum.
Ha?
Yaptığın ortadan senin sıradan bir oyuncu olmadığını hemen anladım. Benim adım Elene. Bu takımın menajeriyim. Peki sen kimsin? Söylesene bana lütfen.
Adım Misaki Taro.
Pekala Koç Misaki. Tanıştığımıza çok sevindim. Hadi sizler de kendinizi tanıtın bakalım.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Tanıştığımıza memnun olduk.
<laughs> Bu olaydan sonra geçici bir süre takımın kaptanlığını yaptım. Oynadıkları futbol, Nankatsu İlkokulu'ndayken oynadığımız futbolu anımsattı bana. Hiç maç kazanamamışlar ama futbolu çok seviyorlar. Her şeyden öte Andre'nin o zamanlar Tsubasa'da olan yeteneklere sahip olduğunu gördüm. Ben de Roberto'nun ona yaptıklarını Andre'ye yapmak istedim.
Daha önce hiç bu şekilde antrenman yapmamıştım.
Mahvoldum. Her yerim ağrımaya başladı.
Şimdilik çok iyi gidiyorsunuz ama büyük bir eksiğiniz var. Hiçbiriniz topa karşı yumuşak davranmayı bilmiyorsunuz.
Topa karşı yumuşak olmak mı?
Bunu bana Japonya'da Roberto Honga adında biri öğretmişti. Eğer topa karşı yumuşak olursanız sizin söylediğiniz şeyleri dinlermiş. O zaman ona istediğinizi yaptırabilirsiniz. Beni anlıyorsunuz değil mi? Bu sizin için gerçekten çok önemli.
Peki ama topa karşı nasıl yumuşak olunabilir ki acaba Misaki?
Bu çok kolay. Yanınızda her zaman bir top olmalı. Okula giderken, yemek yerken, ne zaman nereye giderseniz yanınızda her zaman bir top olmalı. Ama topa asla elinizle dokunmayın. Çünkü toplar bundan nefret ederler. Anladınız mı arkadaşlar? Bakın.
Ne yani Misaki? Sürekli olarak top sürmemiz mi gerekecek? Tamam. Hadi bunu yapalım öyleyse.
Evet, kulağa ilginç geliyor.
Tamam.
Pekala, o zaman bundan böyle herkes yanında bir top taşıyacak, tamam mı?
Tamam.
Hadi gidelim.
Teşekkür ederiz Misaki.
Herkes elinden geleni yapsın çocuklar. Hadi bakalım.
Bu da ne böyle?
Çok üzgünüm. Aslında onu yanımdan ayırmamam gerekiyordu ama yokuş aşağı giderken ayağımdan kaçırıverdim.
Ne kadar da sakarsın Giovanni. <laughs> Aa, benim topum da gidiyor. Beni bekle.
Aa, bu ne biçim iş böyle? Pekala, ben gidiyorum. Yarın görüşürüz.
Giovanni, topu ayağında fazla tutma. Takım arkadaşlarına güven ve onlara pas ver. Ha? Top sende Andrei.
Tamam, işte.
Çok yüksek bir orta.
Misaki!
Misaki!
Misaki iyi misin?
Misaki!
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 İyi misin? Misaki!
Misaki ne oldu?
Misaki!
Ben toptan asla korkmam. Çünkü o benim arkadaşım. Unuttunuz mu?
Hadi kalk Misaki.
Teşekkür ederim. Bir hafta sonra topa daha iyi hakim olmuşlardı. Ben de onları daha iyi tanımaya başlamıştım.
Hadi Misaki koş, göster onlara hadi.
He? Elene, unuttun mu? Maça biz çıkacağız. Misaki çıkıp oynamayacak.
Aynen öyle.
Evet haklısınız çocuklar.
Baksanıza menajerimizin yüzü nasıl da kızardı.
Tamam yeter artık. Boş şeylerden bahsetmeyin. Hadi antrenmanınıza devam edin. Hadi bastır bizim takım. Rakibe gününü gösterin hadi. Hadi çocuklar.
Pekala, gelin bakalım. Hepiniz birer acemisiniz. Asla unutmayacağınız bir hediye vereceğiz size. Çocuklar, hadi onlara gerçek gücümüzü gösterelim, tamam mı?
Tamam.
Başlayalım.
Pekala. Sakin olun. Antrenmanlarda yaptığınızı tekrarlayın.
Sen de Martino. Ne oluyor?
Topa yumuşak davranmak gerçekten işe yarıyor. Top benim arkadaşım. Evet.
Aferin sana Martino.
Çok iyi gidiyorsunuz.
Ne oluyor? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Hemen durdurun onları.
Üzerine geliyorlar. Topu kaybedebilirsin.
Mesele değil arkadaşlar. Ben halledebilirim. Hiç merak etmeyin.
Hayır.
Moralinizi bozmayın.
Hadi evet.
Aferin sana Taro.
Hadi çocuklar.
Evet.
Hadi.
Neden bu acemilere izin veriyorsunuz? Saldırsanıza! Hemen gol atın!
İşte bu ilk gol. Pedro çok sert geliyor, dikkat!
Pedro hadi!
Topla arkadaşız, ondan korkmuyorum. Ben ve top... Biz arkadaşız! Harika! Aferin sana Pedro!
Az kalsın kurtaracaktın.
Arkadaşlar, gelecek sefere mutlaka kurtaracağım.
Uzak mesafeden bana şut atmak mı? Beni o kadar küçümsemeyin. Hadi hızlı hücum hadi!
Bu kaleciye gol atmak neredeyse imkansız bir şey değil mi? Aferin size çocuklar. Kolosa'yı bir devrede sadece tek golle tutmak büyük bir başarı. Harikasınız.
<laughs> İşin aslı daha ilk devrede 10 tane yeriz diye düşünmüştüm.
Maç bu skorla bitse bile bizim için çok büyük bir başarıdır, öyle değil mi arkadaşlar?
İnanamıyorum. Yenilmeye sevinemezsiniz.
Misaki.
Ama Misaki.
Onları yenmek için bir haftadır antrenman yapıyorsunuz. Ne kadar güçlü olurlarsa olsunlar, sakın bitiş düdüğüne kadar pes etmeyi aklınızdan geçirmeyin.
Şu ana kadar topla arkadaş olmayı çok iyi öğrendiniz. Bundan sonra birbirinizle arkadaş olmayı öğrenmelisiniz. İşte bu sizin için çok önemli. Anladınız mı beni arkadaşlar?
Demek istediğin takım oyunu mu oynamalıyız Misaki?
Hı hı. Kesinlikle çok doğru.
Tamamdır. Misaki'nin dediği gibi. Hadi bu maçı kazanalım çocuklar.
Evet. Çocuklar, o zaman topu ileride Andre ile buluşturmalıyız.
Tamam. Sana güveniyoruz Andre.
Tamam.
Alın bakalım size bir gol daha. İşte.
Top geliyor. Bu kez yakalayacağım. Ve... Aferin sana Pedro.
İyi kurtarış.
Olamaz. Gerçekten de kurtardım. Kurtardım işte. Misaki, çocuklar.
Çok iyi kurtardın Petro.
Petro.
Çocuklar, topu size gönderdim. Şimdi başarma sırası sizde.
İşte bir pas.
Ah, hayır! Hemen önlerini kesin.
Al bakalım Andrei. Bu da ne?
Güzel pas.
Gol atamayacaksınız. Ne yapacağınızı biliyorum. Gönder bakalım.
Ne? Geliyor. Başardım.
Hayır, hayır, olamaz.
Ah, evet, berabere.
Evet.
Sağa vuracakmış gibi yaptı. Sonra sol ayağının içiyle plase bir vuruş gerçekleştirdi. Kalenin önünde inanılmaz soğukkanlısın Andrei. Bana dostum Tsubasa'yı hatırlatıyorsun Andrei.
Bizi yenmelerine izin veremeyiz. Haydi saldırın!
Maçın bitimine çok az kaldı. Hadi dayanın çocuklar.
Hayır, beraberlik yetmez, kazanacağız.
Kazanacağız. Evet. Evet.
Ne? İnanamıyorum. Top direkten döndü.
Kıl payıyla kaçırdık.
Ah, neredeyse bizi yeneceklerdi. Çok ucuz kurtulduk.
Neyse ki bitti.
Hayır, daha bitmedi.
Ne?
Pekala, top sizde.
Petro!
Hadi çocuklar, baskı kurun.
Çok güzel pas.
Ben de yükseliyorum.
Ben de.
Geliyorum.
Ne?
Başardık. Ha? Ama biz kazandık.
Bu gerçek mi?
Aa, hayır, olamaz. Bu maçı kaybettik.
Gerçekten kazandık mı şimdi? Ah, bu bir rüya değil, gerçek. Öyle değil mi? Gerçek değil mi? Söyle.
Evet, gerçek Elene. Bu gerçek.
Aha, başardık! Başardık! Biz kazandık!
Maçı biz kazandık Elene, o değil.
Kazandık, kazandık işte Misaki.
Ama...
Bu bir rüya değil, gerçek.
Elene.
Kusura bakma, bir an heyecandan kendimi kaybettim.
Aa, kusura bakmaymış, kendini kaybetmiş. Senin kendini neden kaybettiğini hepimiz gayet iyi biliyoruz Elene.
Yeter artık, şimdi göstereceğim sana. Gel buraya.
Teşekkür ederiz. Her şeyi sana borçluyuz Misaki.
Her şeyi kendinize borçlusunuz. Ayrıca Elene'nin size verdiği desteği de unutmayın.
Buraya gel. Gel buraya.
İyi yolculuklar. Görüşmek üzere Misaki.
Görüşürüz.
Bizi yine çalıştır, olur mu?
Ara bizi.
Görüşürüz.
Elveda sana Misaki, elveda.
Böylece İtalya seyahatimizde son bulmuştu. Oradan ayrıldığımı çok üzülmüştüm.
Ama onlara diğer maçlarında da iyi oynamanın yolunu öğretmiştim sanırım. Her neyse, bir gün seninle, Ishizaki ile ve diğerleriyle birlikte oynamak için sabırsızlanıyorum.
<laughs> Misaki.
Misaki.
Kim bilir, belki babası geri dönerse gelecek yıl yeniden birlikte oynayabiliriz. Öyle değil mi Tsubasa? Sen ne dersin?
Evet, haklısın Ishizaki. Bu yüzden Misaki ve Wakabayashi'nin hatırı için önce şampiyon olmamız gerekiyor. Tamam mı?
Tamam.
Misaki, ben de seni özledim. Ve yeniden birlikte oynamak için sabırsızlanıyorum.